Bugün çok eğlenceli ve lezzetli bir menü yapacağım. Fırında tavuk baget ve coleslaw. Kaseye sırasıyla 30 gram zeytinyağı, 100 gram ketçap, 1 yemek kaşığı Worcestershire sos, 2 tatlı kaşığı hardal, 1 tatlı kaşığı kişniş, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1/4 tatlı kaşığı zencefil ve 1 tutam tuzu koyup kenara aldım. Bir fırın tepsisine yağlı kağıt koyup marine edilmiş tavuklarımı tepsime aralıklı olarak dizdim ve tavuklarımı 190 derecede pişirdim. Tavuklarım pişerken tarifime coleslaw salatası ile devam ettim. 25 gram soğan, 50 gram havuç, 300 gram kırmızı lahana, 80 gram mayonez, 2 tatlı kaşığı limon suyu, 2 tatlı kaşığı tuz ve 2 tutam karabiberi karıştırma kabına koyup 4 saniye hız 4,5'ta doğradım. Karıştırma kabımın kenarlarını spatula ile sıyırıp tekrar 3 saniye hız 5'te doğradım. Ve pişen tavuklarımı kırmızı lahana salatasıyla birlikte servis ettim. Harika marine edilmiş, fırında pişmiş tavuk bagetlerim ve kırmızı lahanalı coleslaw salatam hazır. Afiyet olsun.